Arkadaşlar telefon şarjı bitti. Özür dileriz.
Evet hadi.
Şimdi omletimiz böyle bir durumda oldu.
Evet arkadaşlar, omletimiz böyle bir durumda oldu.
Bayağı da oldu yani. Buraya bakmam lazım. Pişmemiş. Biraz daha pişmesi lazım. Pişti. Pişmiş. Güzel göremedim bir dakika arkadaşlar. Yırtıldı buraya. Pişmiş. Bakın. Pişmiş. Evet arkadaşlar pişti.
Evet, o zaman ben tabak alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Buyurun tabağımız.
Şimdi koyuyorum.
Öyle koyma. Ay elim yanacaktı az kalsın. Arkadaşlar böyle.
Evet bir şekil verdi.
Evet.
Böyle. Ben bir şey alacağım bir dakika.
Şimdi tanım
Arkadaşlar evet yanım küçük bir tane peynir aldım. Şimdi de
deneme aşama aşamasına geldik.
baş. Evet arkadaşlar deneyeceğim.
Tadı nasıl?
Güzel. Görüşürüz.